Yok, gerçekten lezzetli. Tavuğa da o işlemiş sosunun tadı. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber bir Endonezya tavuk yemeğiyle karşınızdayız.
Hı hı.
Bu tavuğu buharda pişirdik.
Evet.
Bu Endonezyalı bir şef pişiriyor. İsmi ne Afa?
Wilgoz William.
Ha şey, yemeğin ismi ne?
Ah. <laughs> Ayam kukus jahe.
Ha, zencefil <laughs> öyle çeviri gibi de bilmiyorum ne dedi. <laughs> Yani şey, zencefilli tavuk buharda zencefilli tavuk.
Evet.
Hı. Ya açıkçası ben pişmez gibi düşündüm de bakalım. Şimdi Afa, biz bunu nasıl yiyoruz? Simsiyah bir suyu var.
Bence if ile o çok tuzlu.
Şöyle.
Ben tadına biraz ya çok tuzlu.
Bu mu çok tuzlu?
Hı hı. O işte ile
Pirinçte zaten tuz yok, sıkıntı yok. Bir sosuna bakacağım.
Ondan sonra
Gerçekten tuzluymuş. Bu ne sos?
Sos, acılı sos. Bu Çin sos.
Ya şimdi tavuğu yorumlamaya gerek yok da şöyle diyeyim. Benim beklentim tavuğun pişmemesiydi. Ama tavuğun şöyle içine baktığım zaman tavuk gerçekten pişmiş.
Pişmiş.
Aynen. O konuda hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Şöyle sosa bakalım. Ama ikinci bir sosu elimde deneyim. Şey oldu. Sos sürüldü.
Tamam.
Tavuğa niye döktü onu?
Böyle yiyor. Ya çünkü hepsi Indonesia vlogger ya bebeğim. Pişirmek. O işte ben de meraklı canım istiyor. Ben tadına bakar şimdi. <laughs> İlk defa.
<laughs> Bilmediğin şeyi nasıl canın istiyor ya?
Meraklıyım.
Arkadaşlar tavuğun suyunda tabii ki bir tavuk tadı var. Hafif böyle şekerimsi bir tat var.
Hmm. Şeker yok.
Bir tat var yani.
Ha.
Tatlı gibi.
Hı
Bak bir tadı ama tatlı gibi biraz. Hani mesela yemeklerde böyle hafif tuzlu, karabiberli, acılı falan olur ya.
hı.
Bunda bir o acılık yok.
Evet, bu çok kolay.
Hı.
Sadece karıştır karıştır.
Zencefil yani bunun içindeki nokta.
Zencefilli aromalı.
Aramalı evet.
Nasıl, güzel mi?
Tavuk gerçekten çok iyi pişmiş Afa. Hiç beklemiyordum tavuğun pişmesini. Tavuk gerçekten çok güzel pişmiş.
İle sos nasıl? O ne? Karabiber mi? Kırmızı biber, pardon.
Kırmızı biber sos. Bakalım. Ona da bakarız.
Aha. Ben de meraklı. Afiyet olsun abi bang.
Bakalım. Yok Afa. Bak. Sos o tadı bozuyor.
Hmm.
Bence.
Sen o zaman daha sade.
Aynen sade yani şu içindeki sos var ya, bu siyah sos.
Hı hı.
Bu siyah sosla yediğin zaman bence daha lezzetli.
Hmm.
O kırmızı biber böyle bir acılık verdi o tatlının yanına. Değil mi yani bak? Bu biraz daha tatlı.
İle. Hı hı.
Bu acı bir tat verince işin rengi değişti orada.
Evet. İle pilav o kadar tuz değil.
Aynen.
Hı hı. Masala pilav yok tuzlu.
Böyle gerçekten lezzetli. Tavuğa da o işlemiş sosunun tadı. Sosta ne var Afan?
Soya sosu, istiridye sosu.
Soya sosu tatlı mı Afa değil mi?
Soya sosu tatlı değil hayatım. Soya sosu A101, <laughs> pardon. Soya sosu markette burada ya.
Tamam.
Tuz.
Tuz mu?
Benim soya sosu o tatlı soya sosu.
Ha.
Bu soya sosu.
O zaman buradaki tat nereden geliyor?
İstiridye sosu galiba.
Yani baksan diyor şey geliyor, bir tatlı geliyor, anladın mı?
Susam yağı ile ne?
Susam yanına gelmez.
Un. Mısır nisastası un.
Hmm.
Sadece ile zencefil ile ne bu? Yeşil soğan. İle tuz.
Ya tavuğun gerçekten tadı değişmiş. Böyle hakikaten bambaşka bir aroma kazanmış. Tercih eder miyim? Yenebilir. Ben yerim. Sıkıntı yok.
Ben first ya korkuyor çünkü çok zencefil ya.
Hmm.
Ben korkuyor nasıl zencefil güzel mi? Çünkü ben sevmiyorum zencefil.
Yok.
Ama hakikaten çok güzel.
Ya zencefille şu anda bir sıkıntı yok. O sert tadı vermemiş burada.
Hı hı.
Hafif böyle kokusu hafif de aroması gelmiş. Yani o konuda hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten lezzetli olmuş. Ben beğendim yani.
Hı hı.
Ama şurada bir tavuklu pilav olsa da güzel giderdi.
Olmuyor. Ne?
Bir tavuklu pilavlar oluyor öyle. Sadece tavuk oluyor.
Aa. <laughs>
<laughs> Niye canım istedi anlamadım şu an. Pilav üzerine tavuğu yerken canım istedi.
Ya. Yarın yap.
Yok ya.
<laughs>
<laughs> 2 gün pilav olmaz. Bir gün.
Hmm.
Arkadaşlar gerçekten lezzetli. Tavuğun aroması falan değişmiş. O zencefil hafif kokuyla tat vermiş. Onun dışında da işte istiridye sosu, işte başka susam yağı vardı.
Susam ya. Mısır nisastası.
Yani bunların da farklı aromaları var. Onların da lezzetleri işlemiş. Gerçekten güzel olmuş.
Aha.
İstiridye sosunun tadı nasıl Afa?
İstiridye sosu. İstiridye sosu.
Nasıl yani? Acı mı, tatlı mı?
Biraz tatlı, biraz tuz falan.
Hmm.
Acı değil.
Arkadaşlar istiridye sosuna büyük marketlerde ve internette ulaşabilirsiniz.
Hı hı hı.
Diğer noktalara ulaşırsınız, diğer malzemelere de. Yani şu an Türkiye'de olmayan malzeme yoktur içinde. Yapın, deneyin derim.
Ha var. Susam da ya var şimdi.
Susam yağı var Afa zaten.
Hı hı.
Hı.
Hepsi Türkiye'de şimdi var. Yavaş yavaş geliyor. Çünkü yabancı aynı hafta geldi.
Öyle yani. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakalın. Biz yemeğe devam edeceğiz.
<laughs> Çok teşekkürler. Don't forget to like, subscribe, and comment. Bye bye. Teşekkürler.